<clears throat> Merhaba, XYZ Haber'e hoş geldiniz. Polis dün gece yine bir soygun ihbarı aldı. Ailelerini ve evlerini korumaları için tüm şehir sakinlerinin daha dikkatli olması tavsiye ediliyor. Polis bütün evlere gizli güvenlik kamerası yerleştirilmesini öneriyor. Ki ben de şimdi kendi evimde bir deneme yapacağım.
<laughs> Ben evime kamerayı yıllar önce taktırmıştım. Bakalım senin güvenlik önlemin nasıl çalışıyor?
Tamam. Şimdi ilk kamera tavan arasında bulunuyor. Başlıyoruz. Bu oğlum Joey'nin odası. <laughs> Dağınıklığı affedin, oğlan çocuklarını bilirsiniz.
Mama,
Burası da benim küçük meleğim Daniel'ın odası. Çok şirin değil mi?
Peki Daniel nerede? Onu televizyonda görmeyi çok isteriz.
Bilemiyorum. Ya oturma odasındadır ya da mutfaktadır. Ah, burası giriş holümüz. Bir kez daha deneyelim. Aa, evet. Bu bizim dadı botumuz Arpo. Merhaba Arpo.
Bu arada benim küçük şirin meleğim Daniel nerede? Daniel, uyuyor musun yoksa neredesin? Merhaba Daniel, ben annen. Benim meyveli pastam nasılmış bakalım? Hı? Arpo, dön bakalım, hadi. Benim küçük çileğim televizyona çıkmak istiyor, değil mi?
Vay canına. Aa, Daniel sık sık kitap okuyan bir çocuk mu?
Evet, oğlum öğrenmeyi çok sever. Çocuklarım için yüksek standartlar oluşturdum, gurur duyuyorum. Çocuklarınızı çok küçük yaştan itibaren entelektüel açıdan tetikleyici şeylerle karşılaştırmak gerek. Evet, işte tüm gösteri bu kadar.
Tabii. Şimdi evinizin dışındaki diğer güvenlik kameralarını kontrol edelim.
Aha. Görünüşe göre Winnie'nin başına talih kuşu kondu.
Kırmızı alarm. Daniel bebek zehirli gazlar soluma tehlikesiyle karşı karşıya. Tekrar ediyorum, Daniel bebek zehirli gazlar soluma tehlikesiyle karşı karşıya. Kırmızı alarm. Bulunduğun yerde yangın. Tekrar ediyorum, bulunduğun yerde yangın.
Ha? Hmm. Hmm. Ha? <laughs> Ha? Piyango. Hmm. Hı? Aa, bu hiç iyi değil. Kamera mı var? Aa! Ne? Bu çok kötü oldu. Hem de çok. Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Ah.